Arkadaşlar, bu video çok uzun olmayacak. Zaman durduruyorsunuz. Sonra buradan aşağı geliyorsunuz. Tamam, skibidi tuvalet yapmak için böyle şeyler yapmanız lazım. Zaman duruk olması lazım arkadaşlar. Yoksa olmaz. Şimdi bir istediğiniz bir şeyden koyuyorsunuz. Aa. Ha tamam, düşmemiş. Şimdi buradan basılı tutup sonra buradan böyle uzatıyorsunuz. Sonra bunu delete deyip hepsini siliyorsunuz. Ha, şimdi oldu. Ama bunun sifonu nerede? Sifonu da şöyle ekleyeceksiniz. Bunu böyle koyuyorum. İki tane tıklayın o bombaya. Sonra buradan save demeyeceksiniz. Resize diye bir şey çıkacak. Sonra bunu böyle içe katlayacağınız. Sonra bunu biraz kısaltın bir de. Sonra da onu buraya şu şekilde uzatın. Bunları sakın bağlamayın, olmuyor. Sonra bunların hepsini seçip bunları freeze ediyoruz. Hepsi oldu mu bakın bir olmuş. Sonra buradan gelip basılı tutup gene onun üstüne iki kere tıklıyoruz. Tamam. Sonra buradan save diyoruz ve bunu istediğiniz şekilde kaydedin. Ben skibidi toilet diye kaydediyorum arkadaşlar.
O ben geldiğimde de vardı. Karşı duvara.
Hadi skibidi toilet böyle yapılıyor.
O kim yazmış onu biliyor musun bence?
Bye bye.